2025-2026 Eğitim Öğretim Yılı Çalışma Takvimi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin imzasıyla yayımlandı. Çalışma takviminde 10 Kasım ve 18 Mart tarihlerinin ara tatil dönemine denk geldiğini belirten Eğitim İş Edirne Şube Başkanı Nedim Zobar söz konusu duruma tepki gösterdi. Zobar tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin imzasıyla yayımlanan 2025-2026 Eğitim Öğretim Yılı Çalışma Takvimi yalnızca bir eğitim planlaması değil, Cumhuriyetimizin temel değerlerine karşı bilinçli bir ihmalin göstergesidir. Genelgeye göre 10 Kasım'ı içine alan tarihlerde ara tatil ilan edilmiştir. Bu durum Atatürk Haftası'nı doğrudan hedef almakta, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün anısını gölgede bırakmayı amaçlamaktadır. Ancak durum bununla da sınırlı değildir. İkinci dönemdeki ara tatilin 16 Mart 2026'da başlamasıyla 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü de öğrencilerden ve öğretmenlerden uzaklaştırılmaktadır. Oysa 18 Mart yalnızca bir zaferin değil, vatan uğruna can veren kahramanların anıldığı kutsal bir gündür. Bugünü tatille gizleyerek unutulmaya terk etmek, tarihimize ve şehitlerimize saygısızlıktır. Üst üste gelen bu uygulamalar tesadüf olarak değerlendirilemez. Geçtiğimiz yıl benzer bir planlama tepkimiz üzerine geri çekilmişken, aynı hamlenin tekrar edilmesi kasıtlı bir yönelimi işaret etmektedir. Milli Eğitim Bakanı'nın yaklaşımı, geçmişteki 10 Kasım ve ulusal bayramlara yönelik kararlarla birlikte değerlendirildiğinde, Atatürk ilke ve devrimlerini eğitim politikalarından sistemli biçimde dışlama çabasının bir parçası olarak görülmektedir. Unutulmamalıdır ki bu ülkenin evlatları Atatürk'ün izinde yürümeyi, onun düşünce sistemini ve cumhuriyet değerlerini öğrenmeyi hak etmektedir. Bakanlığın temel sorumluluğu da bu değerleri korumak ve genç nesillere aktarmaktır. Milli Eğitim Temel Kanunu açıkça belirtmektedir. Öğrencilere Atatürk ilke ve devrimlerini öğretmek bir görev değil, bir zorunluluktur. MEB'i uyarıyoruz. 10 Kasım'ı ve 18 Mart'ı kapsayan ara tatil kararını geri çekin. Cumhuriyete ve şehitlerimize saygı söylemlerle değil, somut adımlarla gösterilir. Bu halk Atatürk'ü de Çanakkale'yi de unutturmanıza izin vermez.